Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından kucak dolusu sevgiler. Bugün çok sevdiğim bir abimin yerine geldik. Arkadaşlar, binlerce hayvanları vardır bazı kişilerin. Yüzlerce vardır. Kocaman çiftlikleri vardır. Ama hep sevgi aynı sevgidir. Bir tanesi de aynıdır. Bin tanesi de aynıdır. Bugün arkadaşlar onun için az da kanatlısı olsa ama ilk tecrübeyi yaşayacağımız ve bir deneme de yapacağız. Onu da sizlerle paylaşacağım. Öyle güzel bir noktadayız. Hadi hep birlikte girelim bakalım burada hangi abimiz var. Onunla tanışalım. Ondan sonra kanatlarını görelim ve ne üzerinde deneme yapacağımızı konuşalım. Evet arkadaşlar, kimin yanındayız? Çiftliğimizi de düzenli olarak ziyaret eden, gelen abonelerimizden Oğuz abinin yanındayız. Oğuz abi, ya bu sevdayı sana kim başlattı?
Efendim? Sen?
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Çok iyi abi. Şimdi biz başlattık. Ne yaptık sana? Bizim yerli kazlardan dedin Ercan bize dört tane mi üç tane mi?
Dört.
Dört tane ver dedin.
Hı hı.
Biz de sana abi dört tane verdik. Şimdi o süreçten bugüne bize çok kısa böyle bu serüvenini bir anlat. Sonra kazlara geçelim. Sonra yapacağımız deneyi de konuşalım.
He, ya bu işte aslında buradan böyle bir kangal sevdası diye geldik. Kaz sevdasıyla döndük ya.
Değil mi?
<laughs> Herhalde öyle.
Evet.
Ondan sonra ya bu aslında kız kardeşim de bayağı çok merak ediyordu kazları.
Evet.
Abi dedi kaz alalım falan dedi bize. Aldık işte böyle serüven başladı yani.
Aynen.
He.
Ama burada arkadaşlara söyleyelim. Yani kaz sonuçta beslenir, kesim yapılır. Sen öyle değil yani. Sen sadece bu onların sesiydi, duruşuydu.
Yok yok ya.
Ya bizde ne olacak, nasıl olacak?
Tabii tabii. He.
Sırf beslemek adına.
Ya bir de merak merak ya.
Merak.
Aha, yani buradan beri öyle bir kesme falan şeyim yok da. E işte öyle bir eşleştireyim.
Evet.
Yani burada belgesellerde de çok merak ediyordum kazları. Seviyorum ya kaz hayvanını.
Değil mi?
Tabii tabii vallahi seviyorum. Ta- <laughs> Ya belgesellere şöyle merak ediyordum bunları biliyor musun?
Belgesellerin de
Böyle çok da böyle şey de bir hayvanlar ya. Hisli hayvanlar yani.
değil mi?
Tabii tabii hisli hayvanlar böyle bu böyle koruyucu yönleri var.
Evet.
Buradan beri ya bir de şöyle bir deney yapıyorum ben şimdi kendi çapımda böyle bir yaban kazları gibi. E tabii kendi tabii tabii ke- he he.
Heh, onu konuşacağız şimdi. Onu şimdi girme, birazdan konuşacağız.
Tamam tamam abi.
Abi izlediğim belgesellerde kazlarda en çok dikkatini çeken şey ne oldu?
Ya böyle doğallar ya.
Değil mi?
Abi tabii doğal yerde yumurtluyorlar, ürüyorlar. Yani bayağı ürüyorlar. Ben görüyorum da Kanada'da şurada burada belgesele denk geliyorum oradan beri kazların hikayelerini.
Evet.
Bir de öyle grup halindeler. Gruplar.
Evet, çok güzel.
Çok çok ya grup halinde geziyor orada böyle. Çünkü kendi liderleri var. Dışarıda biri geldiği zaman kabul etmiyor. Zor kabul ediyor tabii.
Değil mi?
Veya bunlar da öyleler şimdi yani. Gördü buradan bak orada.
Hemen, hemen.
<laughs> Hoş geldin partisi yaptılar bize yani.
Evet.
<laughs>
Bunlar, bunlar bu senenin yavruları. Şimdi istersen kazlarımıza geçelim.
Geçelim.
Oradan e, bir de ya Türkiye'nin her yerinde soruyor. Yumurtaya başlayanlar var. Senin kazlar da yumurtaya başladı.
Başladılar.
Şu yumurtaları da hem bir görelim.
Hı hı. Görelim.
E, bu süreci nasıl değerlendireceğiz onu da konuşalım. Evet.
Tamam.
Bizden gelen kazlarımız. Arkadaşlar e, bizim Oğuz abimizde dört tane kanatlısı var değil mi abi?
Evet, evet, evet.
Ya şimdi demin dedim ya. Evet, bizlerde çok oluyor, üretiyoruz, hevesliyiz. Oğuz abi de sevdiğini alan bir adamsın.
Hı hı, tabii.
Bu kazları sevdi ve geldi benden sahiplendi.
Hı
Ee, şu kanadı kırık olan gerçekten bayağı kötü olmuş, onu söyleyeyim. Kanadı bir de çiftleşme dönemi.
Tabii dişi ve erkek kavga ediyorlar.
Kavga ediyorlar.
Hı hı.
Aynen öyle. Ama yine bir o kadar uyumsuzluk yok.
Yok yok. Şimdi başlarında çok kavga ediyorlardı.
Evet.
Ondan sonra böyle bir yavaşladılar işte. O sıkıntılar var ha.
Değil mi? Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyur.
Ya ben mi yanlış görüyorum ya?
Hı hı.
Abi şu an şok oldum.
Ne?
Vallahi şok oldum. Arkadaşlar farkında mısınız? Lütfen videoyu atlamayın ve şu anda şok oldum.
<laughs>
Siz de fark ettiniz mi? Bakın soruyorum. Videoyu dinliyorsunuz ama şu an fark ettiniz mi? Niye şok oldum abi?
Ha, bilmiyorum.
Abi sen böyle bir şey olamaz abi. Biz hangi aydayız abi? Şubat'ın kaçındayız abi?
Şubat'tayız ya. Şubat'ın bugün onu ve çiçek açtı ağaçlar abi.
Şubat'ın onu ve çiçekler açmış ya.
Çiçekler açtı ama işte pazar gününde kar yağacak. Kar yağışlı.
İnanılacak gibi değil ya.
Ya.
Abi çiçek açmış ya.
Vallahi.
Arılar bal alıyor üzerinden.
Vallahi billahi. Yani arılara da üzülüyorum çok hayvanlara ya.
Vay be. Abi bu ne ağacı?
Erik.
Erik ağacı. Bu sene o zaman erik olmayacak abi.
Yok bu sene erik yok. Kesin olmaz.
İnanılacak gibi değil. İşte bak ben arkadaş, arkadaşlarla kaç videodur konuşuyorum. Diyorum ki arkadaşlar bizim ördeklerim yumurtaya geldi. Yumurtayı kestiler.
Hı hı.
Kazlar gelmedi daha. Allah var ama kazlar da bu da ne zaman? Aralık ayında bir yumurta düşmüşlerdi. on tane yapmıştı.
Hı hı.
Bunlar şey olmuştu. E, sen söyle abi. Dölsüz çıkmıştı.
Hı hı.
Abi dedim ki mevsimler, işte yağmurun yağmaması, mevsimin zamanında soğuk olmaması. Yani bu da tarz durumlar, işte bakın kaç gündür konuştuğumuz videolarda durum bu. İşte bu şuna benziyor karşılaştıracak olursak.
Hmm.
Abi bu çiçek açtı. üç gün sonra kar yağacak. Ne olacak? Çiçek bitecek.
Çekecek tabii abi. Erik
Aynı kazda ördekte de böyle. Yumurtaya geliyor. Hava birden soğudunca o da kesecek.
kesecek tabii.
Anlatabiliyor muyum? Her şey mevsiminde olması gerekiyor ama maalesef arkadaşlar iki bin yirmi bir senesi bize hiç iyi başlamadı.
Böyle ben yıl görmedim ya.
Ben şu anda şok oldum. Gerçekten şok oldum. Yani şu çiçeğin Şubat'ın onunda açmış olması, vallahi Allah sonumuza hayretsin diyorum.
Vallahi yok. Ya.
O zaman çiçekleri görmüş olduk artık yani. <laughs> En azından böyle bir koklayayım da.
<laughs> Ee, çok güzel, çok güzel bir erik, can eriği bu ha.
Vallahi bahar kokusu var ya. Çok güzel. Vallahi ya üzüldüm ya.
Ee, tatlı erik. Ama bu sene erik yok belli ya.
Yok bu sene erik yok abi.
Yok.
Bu sene erik o zaman ne yapacağız?
Hı hı.
Sana bir yerden biz de erik bulacağız. Yapacak bir şey yok.
Vallahi yapacak bir şey yok abi.
Evet abi şimdi gelelim. Evet çocuklar merhabalar. Şimdi benim bunlarla organik bağım nedir? Sizler benim elimde büyüdünüz. Elimde.
<laughs> Ya.
Kaçıyorlar. Ufacıktınız ufacıktınız. Şimdi kocaman oldunuz, anne baba olacaksınız.
Ya.
Abi şimdi kazlar burada çok güzel. Hiç ot da çıkmıyor.
Yok ot.
Harika. Ot, ot olayını çözdün.
<laughs> Ot, ot, ot dolaşı abi her sene burada ot biçmek derdi vardı. Ot, ot makineleri geldi abi burada.
Değil mi?
<laughs> Tabii tabii vallahi billahi ya.
Burada normalde sen ot mu biçiyordun abi?
Abi tabii her yaz ya. Vallahi el motoruyla öyle bir ot oluyordu ki burada nasıl biliyor musun böyle yani böyle şey ya. Yani da burada belimize kadar ot oluyordu ya. Bayağı büyüyordu ama işte abi şu anda gördüğün gibi tabii çöp.
Evet. Şu anda bitti arkadaşlar.
<laughs>
Kaz, kazın girdiği noktada ot çıkmaz. Neden?
Çıkmaz abi.
Sürekli otu sevdiği için yer.
Sürekli yiyor.
Şu şunlar ne bitkisiyse demek ki yine ısırmış onları da. Çok beğenmemiş galiba tatları.
Abi sığma bak. Şu ağacı şeylerini görüyor musun şuralara? Tabii tabii onlar abi.
Ha, ağacın ağacın köklerini bile şey yapıyor.
Tabii. Yani şurada yemleri var. O buğdayı yemiyorlar, onları yiyorlar. Onun için bir tane gül ağacımız vardı.
Evet abi.
Onu halletmişler abi. Gül gitti.
Aynen öyle abi.
<laughs>
Abi kazda da şöyle düşün. Bir tabak var.
He.
İçerisinde leblebi var.
Evet.
İşte nohut vesaire. Fıstık var. Bir de fındık var.
Hı hı. Ya.
İnsanlar ne yapıyor? Gidiyor içinden fındığı alıyor yiyor.
Fındığı alıyor. Mesela
Bu da böyle abi. Hangisi lezzetliyse ona kaçıyor.
tabii tabii. Onu da gidiyor tabii biliyor yiyeceği.
Böyle bir şey. Ha kuzum gel, siz de mi Çorum oldunuz bize saldırıyorsunuz? Gelin bakalım. Haydi abi, kümesi çok güzel. Buraya yapmışsın.
Ya geçici olarak geçici olarak yaptım da.
Geçici olarak yapmışsın eyvallah ama abi şey soracağım.
Hı hı.
Kümesin ee, bir içeriye girelim, şu yumurtaları kontrol edelim. Şu an yapacağımız deneyi de konuşalım. Gel istersen. Şöyle arkadaşlar bismillah giriyoruz. Geldik. Evet abi, iki tane folluk yapmışsın.
Hı hı.
Birisi burada.
Bir tanesi orada, diğeri de bu.
Birisi de burada. Şu poşeti oradan alırsın abi.
Ha o rüzgar uçurmuş. Bayağı rüzgar çıktı ya.
Ha, rüzgar mı uçurmuş?
He. Ben gelene kadar.
Şimdi burası yumurta. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Nazar değmesin diyorum. Gerçekten çok önemli. Evet. Maşallah abi. Kanatlılar Alemi Samsun kanalının çiftliğinin kazları geldi. Oğuz abi de ilk iki yumurtalarını yapmışlar.
<laughs>
Abi kazlar biliyorsun iki günde bir yumurtlar.
Evet.
Ve ya, yaptıkları yumurtanın da şeyin samanın altına gömerler.
Hı hı.
Onun için senden ricam buna biraz daha saman eklemen.
Koyacağım koyacağım. Saman aldım ya.
Çünkü samanı gerçekten az. Saman ne kadar bol olursa alta gömer, soğuklardan etkilenmez.
Etkili aynen öyle yapıyor zaten galiba o da.
Tabii böyle böyle gömecek bunları.
Hı hı. Yok kendi.
Şunları sen mi koydun?
Yok kendi.
Kendi getirmiş.
Kendi getiriyor. Ben bir şey ellemiyorum ya.
Arkadaşlar şunları da kendi getirmiş.
Kendi getiriyor ya.
Bak ben söyledim ya.
Bak tüyünü bile kendi koymuş içine.
Heh, aynen öyle abi.
Bu şey anne kaz şey yok mu o renkli olan? O çalışıyor genel olarak.
Evet.
Ötekisi de beyazda, o da yumurtlayacaktır galiba yakında.
Demek istediğimde işte hemen bak sağ, pardon.
Ha. Hı.
Demek istediğimde sağlaması oldu.
Tabii.
Ne dedim? Biraz daha fazla koy. Çünkü gömmeyi sever kaz.
Seviyor seviyor. Yok bir şey bulamazsa şurada şunlar var ya, şunları alıyor.
Heh.
Yaprakları alıyor, onlarla da kapatıyor. Bir de tüyü kendi tüylerine çeviriyor mu etrafını?
Hayır. Şimdi sen ne diyorsun abi? Şimdi bu on bir on iki yumurtayı bulduktan sonra yani ama bu sefer on bir on ikiyi bulamayacak bence.
Hı hı.
dokuzuncu yumurtacı onu yapacak. Niye yapacağını şimdi konuşacağız.
Hı hı. Hı
on bir on iki yumurtayı bulduktan sonra abi göğsündeki tüyleri ince ince yolar.
Hı hı.
Bu kasanın etrafına böyle çok güzel örer.
Ya, ya şey ya bir sanat eseri gibi yani.
Sanat eseri gibi ördüğü dakika normalde ne yapmamız gerekiyor? Evde bizim muhafaza ettiğimiz yumurtaları artık oradaki kafesin içerisindeki, folluğun içerisindeki o beyaz tüy yapısını gördüğün dakika hemen yumurtaları altına sürersin. O artık yatma zamanı geldi anlamına gelir.
Hı. Anladım.
Şu an çok tüy dökmez. Yumurta belli bir zam- seviyeye geldiği zaman, belli bir rakama, rakama geldiği zaman bunu yapacak.
Hı.
Anlatabiliyor muyum abi?
Anladım anladım.
Şimdi şu anda yapmaz ama bu yapacağımız deneyde şurada böyle bir şey. Abi sen istersen anlat. Videolardan gördün onu arkadaşlar da.
Hı hı.
İstersen dışarı çıkalım, orada konuşalım.
Çıkalım.
Evet.
Tamam bir şey yok.
Şunu da kapatayım biraz.
Hı hı.
Yine kaza emeğine ziyan olmasın.
Yani şey, kafana biraz dikkat et. Burası dar oldu.
Tamam abi. Abi sen bir deney, bu arada deniz manzaran da süper.
<laughs> Evet, sağ ol.
Abi baksana, gökdelenlerin yanında Kanatlısevdası.
Gökdelenler şimdi şu rüzgar, rüzgar estiği gibi şu tenekeler şöyle devrilmiş, kusura bakmasın kimse.
Yok abi yok, tertemiz abi, daha ne olacak, o kadar olacak yani, bir şey değil.
<laughs> Hı. Yani
Şimdi şeyi soracağım. Sen abi nasıl bir deney yapmak, benimle paylaştın da arkadaşlarla paylaş.
şöyle bir deney, şöyle bir deney yapmak istiyorum. Ya bu
Yani deney dediğimiz nasıl bir çıkım işlemi gerçekleştirmek istiyorsun?
ya şöyle ya tamamen doğal, tamamıyla doğal ya. Bıraktım öyle kendilerine. Hani burada yani belgesellerdeki böyle bir deneme yapmak istiyorum ben. İşte öyle kendileri yav yuvalarını yapsınlar, kendileri doğursun, yavruları kendileri büyütsünler. Sadece bir yeme, yem yeme verme ihtiyacı duyayım onlara diye. Geri kalanını hep kendilerine teslim ettim zaten yani.
Yani yumurtayı almayacaksın sen kasadan.
Aa, yok almayacağım almayacağım.
Tamamen bırakacaksın.
E, bırakacağım böyle ya.
Kaç yumurta yaparsa yapsın.
Hepsi aynı güvercin gibi. He.
Değil mi?
Tabii ya.
Hepsi ondan sonra kendisi yatsın diyorsun.
Onu, he, onu bir deneyelim oradan ya. Çünkü belgesellerde ben görüyorum yani orada şimdi senden şöyle bir şey öğrendim ben sizden.
Evet.
Üstünü kapat abi, yağmur yağmasın dedim bana.
Evet.
Yağmur yağma şansı yok zaten. Şöyle bu şu koyduğum yerler zaten teneke geçici olarak bıraktım onları ben oradan. Islanmasın diyor orası.
Evet.
Şimdi çamur mamur yapıyor, yanına yatıyor ya.
Hı hı.
Bana şurada onu geçici olarak tenekeleri koydum onun üstüne oradan ben. Ondan sonra sonradan evet, yavrular çıkınca da alacağım onların üstüne yani.
Evet. Şunu da şunu da oraya koyarsın üstüne.
Ha yok tabii buna gerek kalmadı ya.
Yok yok, kalsın, yine de koysan.
Ha koyarım tamam olur öyle.
Dursun, üzerinde dursun.
Hı hı, olur.
Arkadaşlar Oğuz abi yumurtaları bırakacak. Hiçbir şekilde evde muhafaza etmeyecek.
Evet.
Normalde evde muhafaza ederiz ve günde bir defa minimum o da bir defa yumurtayı yüz seksen derece çeviririz. Çünkü sarısı kabuğuna yapışmasın diye.
Hı.
Yoksa hep bir seviyede kalırsa bir noktada belli e, tabii şeye tabii onu konuşacağız.
Onları da artık telefondan referans alacağım sizden yani.
Zara, zara yapışır o kabuğa, ondan sonra çıkım olmaz.
Hı.
Ama ne yaptı Oğuz abi, dedi ki ben kaza bırakacağım her şeyi, o kendi yatsın, tamamen doğal olsun, organik çıksın. Ben de eyvallah dedim. Vallahi çok güzel yavruları çıkacağını söyleyeyim abi. Burası şenlenecektir.
Hı.
Ama ileride burada insanlar noktasında sıkıntı çekeceğini de düşünüyorum.
İyi. Evet.
Ee, o anlamda artık biz de sana yardımcı olacağız.
Tabii tabii muhakkak tabii canım. Ya şöyle bir şey var ya bu en azından yani belirli bir sayıda kaz bakabiliyorum da şöyle bir şey var işte bu dönemlerde biraz çok sesi çıkıyor. Bir de şu benim avantajım var.
Kış olduğu için her yer kapalı ya, camlar, pencereler kapalı olduğu için pek şikayet gelmedi bu zamana kadar.
Evet. Evet. Ama bundan sonra gelebilir abi.
<laughs> Yazın yazın.
<laughs>
Yo yazın şimdi bu ne zaman bunlar? İkinci dönem Nisan'da mı yumurtluyorlar tek?
Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi eğer sen bunları yavruları çıktığı dakika altından bir hafta sonra yavruları alırsak hemen bir daha yumurtaya gelecek.
Hı hı. Değil mi?
Çünkü bu çift yatar kaz.
Yatar değil mi?
Evet. Hemen bir daha gelecek yumurtaya.
Ha yatar. Ha, onun için oradan beri işte bu soğukların bir avantajı var işte, oradan beri rahatsızlık pek olmuyor ya.
Arkadaşlar inanmaz belki. Sende o e, alacalı kaz üç yaşında.
Ya.
üç yaşını geçti. Şu an dörde giriyor.
Bu on beş on yaşına kadar yaşıyorlar galiba.
Tabii tabii abi, ne demek kazlar. Aynen öyle. Onlarla ilgili de bir video yapacağım. E, yaşam süreleriyle ilgili yakında. Abi e, şimdi dördüncü yaşına giriyor. Geçen sene bu sana vermiş olduğum bu anaç kaz, samimi söylüyorum, doksan yedi gün kuluçkada yattı.
Ben he, söylemiştin ya.
Kaldıramadım.
Ya <laughs>
Ya yavrusunu çıkartıyor, yeniden yumurtaya yatıyor, yeniden yumurtluyor.
bu çok felaket bir şey bu ya.
Abi gerçekten kaldıramadım. doksan yedi gün boyunca bu sefer altına ördek yumurtası koydum, onu çıkarttı. Beç koydum, onu çıkarttı. Yani acayip bir şey hayvan.
Şey ya. E, fabrika gibi anne.
Göreceksin şimdi bak. Yavruları çıkartacak. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Ondan sonra hemen yavrusu varken yumurtaya düşen bir hayvan çiftleşip.
Değil mi? Ya böyle ya.
Öyle kaliteli bir hayvan o.
Böyle acayip bir şey ya. Ben bu öteki bu öteki küçük olan da işte o da bir kendine yer yapıyor. Onu da görüyorum.
O da abi yeni yavru olduğu için o da şimdi bundan sonra düşecektir. Bendekiler de yeni.
He.
Daha yeni yeni düşecektir yumurtaya.
Yo şimdi onu ben takip ediyorum oradan beri şu.
Ama yumurta kalitesini görüyorsun değil mi?
Ya.
Çok güzel.
Tabii ya. Bayağı da kalın ya.
Çok güzel.
Ben onları ya şimdi de ne biliyorum kırarlar falan ayaklarından diye şey mümkün değil, kırılması mümkün değil.
Tabii. Yok be abi, ayakta yok abi. Kırma şansı yok.
Şu bayağı kalın kabuklar ya. Ben ilk defa görüyoruz ya öyle şey.
Aynen.
Böyle, amatörüz yani.
Evet.
<laughs>
Başka burada hayvanımız ne var abi?
Başka hayvanımız kangallarımız var.
Kangallar, gösterelim mi onları?
Kangalları onları salmasak daha iyi olurlar ya. Şimdi, tabii ya şimdi o bir tane bir tanesi şimdi oyun oynamak istiyor ondan, biliyor musun?
Vallahi salmayalım. Abi sen burada, bu ev senin burada.
Hı hı.
E böyle Oğuz abimiz burada. Denize işte gökdelenlerin arasında kalmış Kanatlısevdası, doğa sevgisi.
He. <laughs> Tabii canım.
Buraları böyle kendisi yapıyor arkadaşlar. Direniyor arkadaşlar Oğuz abi.
<laughs>
Yani bu betonlaşmaya karşı direnen bir abimiz.
Direndik abi. Kurtardık kendimizi.
Abi eline koluna sağlık. Allah razı olsun senden.
Rica ederim. Rica ederim.
Bizi de buraya bugün davet ettin. Bize söylemek istediğin başka bir şey var mıdır abi?
Yo, geldiğin için çok teşekkür ederim valla. Bir de senin böyle bilgilerinden dolayı, bir de bu kaz sevdasını bana aşıladığın için onun için çok teşekkür ederim sana.
Ha canım abim, ne demek? Ne demek?
<laughs> Ee,
Buradan arkadaşlara da bir güzel bir sürpriz haber vereyim. Arkadaşlar bir dost buldum. İsmini söylemeyeceğim. Şu anda konuşuyoruz. Elinde otuz beş ırk değişik süs tavukları, ördek ırkları var. Yapabilirsek ondan başlıyorum arkadaşlar önümüzdeki haftadan itibaren almaya. Allah'tan bir şey olmazsa da Mart ayında da kümesimizi bitireceğiz. Yani kümes işi biraz çok sıkıntılı. Çünkü çok maliyetli. Ama sonuçta kendime yapıyorum. Maliyetli bir şekilde Belki tam olmayabilir ama elimizden ne geliyorsa bütçemiz doğrultusunda en iyisini yapmaya çalışacağım. Güzel ırklarla birlikte olacağız arkadaşlar. Takibe devam, desteğe devam. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizden istediğim tek şey bu arkadaşlar. Belki abone olmak ücretli değil arkadaşlar. Tek istediğim beğeniydi, yorumdu. Bunlar hemen tamamen free, hiçbir ücreti yok. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sizler ne kadar desteklerseniz bizler de o kadar çok büyürüz. O kadar çok kanatlı sevdalılarını gösteririz. Bu böyle bir şey. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun abi.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz Oğuz abim.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Sağ ol, var ol.
Rica ederim.